Siyaset gündemini değerlendireceğiz. Siyasetteki üslup tartışmasını da yine masaya yatıracağız değerli konuklarımla birlikte. Hemen konuklarımı anons etmek isterim. Metin Özkan bizlerle birlikte gazeteci yazar. Efendim hoş geldiniz yayınımıza memleket meselesine.
Teşekkür ediyorum Haktan Uysal. E, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Mahmut Övür bizlerle birlikte Sabah gazetesi yazarı. Hoş geldiniz efendim. İyi geceler. Ve Ali Saydam bizlerle birlikte iletişimci yazar. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Sağ olun Sayın Uysal.
Teşekkür ediyoruz. Hemen aslında Metin Özkan'la başlamak isterim. E, efendim ne dersiniz? Daha önce eleştirilen bir isimdi Ziraat Bankası sürecinde. Sonrasında hatta uzun süre eleştirilmişti. Şimdi İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'nde ikinci adam koltuğuna oturdu. C H P'nin içinde de bir tartışma var. Birazdan Mahmut Övür'e de soracağım ama Ankara'ya nasıl yansıyor? Ankara kulislerinde neler konuşuluyor? C H P içinde bir de kurultay süreci var. Neler söylemek istersiniz Metin Özkan?
Teşekkür ediyorum Haktan Bey. Şimdi Akıncan Çağlar e, aynı zamanda Ali Babacan'ın çok önemli ve Ali Babacan'a göre de çok kıymetli bürokratlarından da birisiydi. E, son zamanlarda biliyorsunuz beş benzemez yedi benzemeze çıkmak için e, elinden gelen salvoları birbirine karşı yapıyorlar. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kiralık milletvekili borsasını e, Deva ve Gelecek Partiler için açması da e, önemli bir e, hamleydi. Görünen o ki Ali Babacan'la flörtü e, bir şekilde e, onun önerdiği isimler üzerinden de kurmaya başlamışlar. Ama tabii burada ayıp ve ayıplı olan şu ki e, geçtiğimiz süreçlerde yolsuzlukla, usulsüzlükle, haksızlıkla e, ya da ahlaksızlıkla suçladığı isimlerin e, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kadrosunda olması e, tabii ki e, ilginç e, bir davranış, ilginç bir tavır. E, buradan acaba şunu mu çıkarmak lazım? E, sizin e, ahlaksızınız, sizin usulsüzünüz ya da sizin yolsuzluk yapanınız e, kötü ama bizimki iyi mantığını mı çıkarmak lazım bilmiyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin, e, H D P'nin ya, e, ya da işte Millet İttifakı cephesinde gördüğümüz e, İYİ Parti'nin son süreçte e, iktidarı eleştirmek, Cumhur İttifakı'nın surlarında gedik açabilmek için her türlü atraksiyonu yaptığı bir noktada aslında e, hep söylerim, Kayserilerin meşhur bir lafı vardır. E, gözünün önündeki çapağı görmez ama e, karşısındakinin e, burnunun üzerindeki bene laf ederler diye. Bunlar gözünün önündeki çapağı, gözünün önündeki kirliliği, gözünün önündeki e, karayı e, görmeyen insanlar. Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin yapmış olduğu birçok usulsüzlüğü, yolsuzluğu e, defaatle ekranlara sizler de getirdiniz. Bizler de çıktığımız bütün programlarda söylüyoruz. Ama maalesef ki bugün siyasi ahlak yasası diye bağıranlar e, seçildiği ilde liyakatli adam bulamadığı için öz oğlumu genel müdür yaptım diyen bir belediye başkanına da bu ahlak ve etik yasasını hatırlatmayanlardan. H D P seçimi kazandı diye pilav dağıtan belediye başkanlarına e, bu etik ve ahlak kuralını hatırlatmayanlardan. İzmir'de P K K'lı iş adamına daha e, aktarılan sermaye için ihale veren İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ikaz etmeyen ya da bunları uyarmayan e, siyasi yapılanmaların ve ahlaka, siyasete bakış açıları bu şekilde diye değerlendiriyorum.
Evet.
E, sonuç itibariyle bunların siyasete hiçbir katkısı yoktur. E, ama kendilerinin yapmış olduğu yanlışları, eksiklikleri, karalamaları görmeyenler hükümetin yaptığı iyi şeyleri Anayasa Mahkemesi'ne taşımakta e, maalesef ki muktedirler.
Evet.
E, iyi yapılan her şeyin önüne takoz olmak e, ve hükümetin yapmış olduğu, Cumhur İttifakı'nın başarmış olduğu, atmış olduğu bütün güçlü, kuvvetli ve kudretli adımlara da e, bir anlamda e, yürüyen tekere taş koymak e, bu e, Millet İttifakı'nın e, uygulamış olduğu hem siyasi ahlaken bakış açısı hem de e, bunların siyaset yapma modeli ve şekli diye düşünüyorum Haktan Bey.
Evet. Ee, aslında devam edeceğiz ama hemen C H P'li Aykut Erdoğdu'nun konuyu çünkü gündemde çok da tutmuş, çok taşımıştı gündeme, ee, uzun sürede eleştirmişti.
Doğru.
Ee, bir açıklaması var, onu da dinleyelim. Sonrasında yorumlamaya devam edelim. İşte o Aykut Erdoğdu'nun, sadece Aykut Erdoğdu değil başka C H P'liler de bu süreçte eleştirilerde bulunmuşlardı. Onu hatırlayalım, sonrasında sözü Mahmut Övür'e bırakacağım.
Sayın Can Akın Çağlar, bürokrat kimliğini de koyarak söylüyorum ben. Bu iddialar ortadayken, bu belgeler ortadayken bence istifa etmelidir.
E, hatırlıyorsam, e, yanlış hatırlamıyorsam eğer, sadece Aykut Erdoğdu değil başka C H P'li isimler de çok sert eleştirilerde bulunmuştu.
Evet.
Hatta e, C H P'nin İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun da paylaşımlarını e, sildiğini paylaştık. Mahmut Övür, ne dersiniz? C H P'nin içinde de sonrasında konuşuruz ya da kendi içimizde konuşuruz diye kapanıyor ama aslında bu kadar basit örtülebilecek bir gelişme mi, yoksa kurultay süreci içerisinde başka çatlaklara da neden olur mu?
Haktan hakikaten dediğin gibi çarpıcı bir şey. Yani sadece, sadece e, sonra falan değil.
Ben gördüğüm kadarıyla C H P
Bir problem var. Henüz e, bu ses bağlantısını sağlıklı bir şekilde kullanamadık. Metin Özkan'a hemen bu noktada sözü bırakayım. Sonrasında e, Ali Saydam'a o üslupla ilgili gelişmeleri sormak için e, bir görüntüm var.
Olur.
Onu da ekranlara getireceğim. Metin Özkan, ne dersiniz? C H P'de e, kurultay süreci de bir yandan devam ediyor.
Ha, doğru.
Etkiler mi? Tartışmaları şekillendirir mi?
Ee, Haktan Bey, şimdi e, Aykut Erdoğdu'nun söylediklerini dinleyince bir kez daha galiba biraz hicivde yapmak gerekirse siyasette biraz belki de bugünlerde üslubu da birazdan mutlaka konuşacağız ama üslup yumuşamasına da ihtiyaç var.
Doğru.
Yani istifa etsin, e, bize gelsin e, demek istediğini ben anladım Aykut Erdoğdu'nun. Yani o gün istifa etsin diye üstünü başını yırtan e, siyasetçilerin bugün o karaladıkları isimleri e, kendi kadrolarına katıyor olmaları e, bana çok tuhaf gelmiyor. Neden biliyor musunuz? Bir dönem bu ülkede başbakanlık yapmış e, ve siyasi geleceğini, bugünkü siyasi çizgisini ve bugün siyasette eğer varsa geçmişte bir başarısı tamamen e, bir minnet borcuyla borçlu olduğu Adalet ve Kalkınma Partisi'ne borçlu, borçlu olan e, Ahmet Davutoğlu'nu geçtiğimiz süreçlerde kukla, ördek, topal ördek ya da daha da ağır ithamlarla nasıl eleştirdiklerini görüyoruz. Ama bugün maalesef ki Cumhuriyet Halk Partisi de İyi Parti'de e, hatta Saadet Partisi de e, Davutoğlu'nu yere göğe sığdıramıyor. Aman efendim ne bulunmaz Hint kumaşıymış, nasıl büyük bir siyasetçiymiş, Türkiye'ye ne büyük katkılar sağlamış. E, yani şimdi Ali Babacan'ı zamanında o kadar çok eleştirip e, iktidarın o günlerdeki e, ekonomisindeki teğet geçtiği yıllardaki e, süreci, kriz geliyor, battık, yandık, öldük diye eleştirip Ali Babacan'ı yerden yere vuranlar bugün aman Ali Babacan'la birlikte bu yedi benzemez ittifakını oluşturalım diye e, metede metede bitiremiyorlar.
Evet.
O yüzden hani Akıncan Çağlar'a söylediklerini ben çok da absürt bulmuyorum. Bu Millet İttifakı'nın e, siyasete bakışı, siyaset üslubu, siyaset ahlakı e, maalesef ki üzülerek söylüyorum e, bu şekilde. Bizim olduğunda çok güzel ama bizim olmayan, hani bir Anadolu'da bir e, cümle vardır. Ya benimsin ya kara toprağın diye. Bunlar kendinin olmayan her şeyi kara toprağa havale etmekle e, mükellef bir siyaset ahlakına sahipler. E, onu söylemek istiyorum. Siyaset üslubunu galiba birazdan konuşacağız.
Evet. Üslubunu konuşacağız. E, o üslupla ilgili konuya önce e, Ali Saydam'la girmek isterim.
Onu ayrıca. Tamam.
E, ve ona girmeden önce de e, Levent Özeren, İYİ Partili Levent Özeren'in bir çirkin paylaşımı vardı.
Hay hay.
Ekranlara getirmeyeceğiz. Sosyal medyayı kullananlar, sosyal medyayı takip edenler biliyor ama özellikle son dönemde siyasette siyasetçilere karşı, liderlere karşı, sorumluluk sahibi olanlara karşı Artık böyle bir üslup var. Bu üslup kullanılıyor. Sonrasında özür dileniyor, geri adım atılıyor ama o bir şekilde çamur at izi kalsın gibi üzerlerinde duruyor. Bunu konuşacağız Ali Saydam'la birlikte. Ee, efendim daha önce de değerlendirmiş, daha önce de konuşmuştuk. Özellikle bu sosyal medya, sosyal medya kullanımı, sosyal medya üzerinden hakaretlerle ilgili ama geldiğimiz noktada sanırım biraz siyasetin dilini de konuşmak gerekir. Sözü size bırakayım. Neler yapılmalı, bu nasıl yansıyor seçmene? Yorumlarınız değerli olacak Ali Saydam.
Teşekkür ederim. E, hayırlı akşamlar. E, aynı şekilde Metin Bey'e de, e, size de. Efendim şimdi e, siyasi iletişimde olsun, iletişimin geneli için geçerli olan bir şey var. O da sonuç odaklıdır iletişim. İlişkiden temel farkı odur. Yani ilişki sizin anneannenizle, dedenizle veya akrabalarınızla veya işte her kimle ilişkinizde bir sonuç odağı aramazsınız. Ama iletişim olduğu zaman işin içinde mutlaka karşıda bir davranış değişikliği yakalamak, ya o partiye verme, bu partiye oyunu ver ya da bu ürünü alma, öteki ürünü al veya bu fikri kabul etme, öteki fikri kabul et şeklinde bir sonuç elde etmeniz lazım. Şimdi buradan baktığımız zaman üslup meselesinde de e, ne sonuç elde ediliyor ona bakmak lazım. Yani yurt dışında bildiğimiz Anglo-Sakson ülkelerinde seçim döneminde olsun olmasın mutlaka seçmen davranışları e, ve e, kamuoyunun nabzı sürekli tutulur. Yani herhangi bir aksiyon alırsınız, bu aksiyon nasıl geçmiş? Herhangi bir açıklama yaparsınız, bu açıklama nasıl algılanmış? Bunu sürekli ölçersiniz ve de ona göre pozisyon alırsınız. Şimdi Türkiye'de maalesef böyle bir şey yok. Böyle bir refleks yok. Hiçbir bildiğim siyasi partinin yani böyle günlük, haftalık sürekli bir nabız tutma ve ölçümlemeyle e, stratejik alınmış kararların taktik düzeyde nasıl yönlendirileceğine karar vermeden önce ölçümlemelere bakma refleksi henüz yok gördüğüm kadarıyla. Ölçme meselesi Türkiye'de en çok e, itibar etmiş olan kişi tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızdır. En çok araştırma yaptıran ve en çok e, kamu vicdanını ve kamuoyunun nabzını yoklayan odur. Bazen biliyorsunuz çok enteresan e, durumlarda hatta bazı bakanlarımızı kontrpiyede bırakacak, zor durumda bırakacak şekilde e, bazı gelişmelerden ve kararlardan vazgeçtiğine tanık olduk. Şimdi bu e, bağlamda bu e, Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer muhalefetin attığı adımların karşılığı var mı yok mu bakmak lazım. Gördüğümüz kadarıyla yok. Yani en son e, yapılan e, kamuoyu yoklamalarında bu yarın seçim olsa ne olur şeklinde biliyorsunuz.
Metin Bey de e, ben izliyorum onu televizyonlarda maşallah e, aslanlar gibi gayet iyi fikirlerini ifade ediyor.
Allah razı olsun.
Onun da e, şey yaptığı, dayandığı pek çok araştırmadan söz ediyor. Orada da gayet net gözüküyor ki bunun karşılığı yok. Yani siz agresif bir şekilde e, işte e, Berat Albayrak Bey'e e, yürütülen saldırılar var. Sadece sonuncusu demiyorum. Yani genel anlamda e, mesela Enerji Bakanı iken böyle bir saldırı yoktu ama e, bu kadar yoğun değildi en azından. Fakat Hazine ve Maliye Bakanı olduktan sonra e, ekonomiyle ilgili e, e, sorumluluk aldıktan sonra inanılmaz yurt içinden ve yurt dışından. Yurt dışından daha az mesela. Yurt içinde daha e, yurt içinde daha iyi yükleme var. Fakat ölçümlemeler gösteriyor ki pek de etkili olmuyor.
Doğru.
Yani biz e, görüyoruz ölçümlemelerde Berat Bey'in üzerine gidip bu kadar gidilmesi, başta e, Meral Akşener hanımefendi olmak üzere kullandıkları e, galiz e, sözler, aynı şekilde Sayın Kılıçdaroğlu'nda kullandığı yani e, ciddi agresif sözler e, pek bir e, isabet kaydetmiyor. Bu e, açıdan baktığımız zaman üslup sorduğunuz için sadece o çerçevede kalarak yanıtlamaya çalışıyorum.
Evet.
Bu çerçeveden baktığımız zaman e, o tutmuyor, yani olmuyor. Olmayan bir şeyde ısrar ettiğiniz zaman da gene de olmuyor. Yani hani yirmi beşte yirmi beş diye e, bir e, hafif mizah yollu ifade ediliyor yani. yirmi beş senedir yüzde yirmi beşi geçemiyor Cumhuriyet Halk Partisi. Bunun sebebi e, sürekli kaybetmelerine neden olan yöntemleri hiç değiştirmeden aynı şekilde uygulamaya devam etmelerinden e, geliyor. Bu e, yöntemin pek bir e, hayra e, yaramayacağını da e, hepimiz biliyoruz. Yani burada yalnız bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Genel Sekreter olarak atanmış ve talihsiz bir olay. Yani bu siyasi mücadelede, siyaset yolunda mümkün olduğu kadar az bagaj taşımanız lazım. Bu e, durduk yerde bagajı arttıracak bir, yani biliniyordu herhalde bu beyefendinin bagajları. E yani o bagajlarıyla onu alıyorsanız böyle bir risk alıyorsunuz. Demek ki değer diye mi düşündüler? Yani biz bu bagajları alalım, bir taşıyalım, biz de yardımcı olalım, sırtımıza yüklenelim. Bunun karşılığında o, o acayip uçuracak bu genel sekreter İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni diye düşündüler herhalde. Çünkü bu yani siyasi iletişim hakikaten alınmaz bagaj. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bazı uygulamaları var. Bir gecede gece yarısı birilerini görevden alıyor, başkalarını atıyor falan. Sonra aradan zaman geçtikten sonra anlıyorsunuz ki yani bu hiç gerek yok. Bagaj taşımamak için yapılmış aksiyonlar oluyor bunlar. Bu nedenle buradaki alınan risk e, Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından, Sayın İmamoğlu tarafından alınmış olan riske değer diye düşünüyor herhalde.
Peki. Peki.
Yoksa niye alınsın ki? Yani bunu göreceğiz zaman içinde. <laughs> Değer mi değmez mi? Bir tek son bir soru, kriz var mıdır yok mudur?
Buyurun.
Sorusunun yanıtı siyasi iletişimde tek karşılığı vardır, hasara bakılır. Hasar var mı yok mu? Şimdi bu dönüp bu atamadan sonra aradan işte tartışılıyor şimdi. Aradan bir hafta on geçtikten sonra bir ölçseler mesela, deseler ki ya ne oluyor? Acaba e, bir e, İmamoğlu'nun e, algısında ve itibarında, kamuoyu nezdindeki algısında ve kamu vicdanındaki pozisyonunda bir değişiklik var mı diye. O zaman görecekler yani bu bagajın etkisini.
Peki.
Ama bu onların yaptığı bir muhakeme. Allah selamet versin diyelim.
Bekleyip göreceğiz ee, ve önümüzdeki günlerde de değerlendireceğiz. Hemen e, bu noktada Metin Özkan'a sözü bırakacağım ama üst üste e, özellikle İYİ Partili isimlerden geldi. Levent Özeren onlardan biriydi. Meral Akşener'in bazı ifadelerini Ali Saydam dile getirmişti. E, Aylin Cesur'un sözleri de aslında e, ekranlara getirmeyeceğiz.
Çok doğru.
Biz onu ekranlara getirdikten sonra bizim o sözleri çarpıttığımızı düşünüp bir paylaşım yapmıştı. Ama sonrasında özür diledi. Levent Özeren'le ilgili arkadaşlarım da bir notu iletiyor. O da o tweet'i attığımı hatırlamıyorum ifadesini kullanmış ve o tweetini silmiş. Aylin Hanım sonrasında gitti Hürriyet'te ben o hale nasıl geldim, ben bu üslubu değiştirmek için girmiştim. Ben de o noktaya geldim ifadelerini kullandı. Bir görsel var Metin Özkan, sözü size bırakmadan hemen paylaşacağız.
Tabii, hayır.
Dün de paylaşmıştık, bugün de paylaşıyoruz. O sözü ekranlara getirmeyeceğiz. Ama Salda Gölü ile ilgili yaptığı açıklamada bir A Haber klasiği olarak değerlendirmiş, o videoyu paylaşmıştı. Videonun içerisindeki sözleri de çok açıktı. Ama sonrasında aynen şu ifadeyi kullandı. Nasıl oldu da konuşmamın gidişatı bu hale geldi ben de anlamadım. Ben de kendime şaşırdım dedi. Levent Özeren de o tweet'i attığımı hatırlamıyorum ifadesini kullandı. Peşi sıra iki açıklama. Ee, yine Meral Akşener'in sözleri İYİ Parti cephesine yönelik de bir değerlendirmeyi gerektiriyor sanırım Metin Özkan, ama Levent Özeren'le ilgili süreci anlatan bir haberimiz var. Hemen ekranlara getireyim. Sonrasında çok daha net değerlendirmenizi almak isterim.
İYİ Partili Levent Özeren iki bin on beş yılında Binali Yıldırım'ın eşi Semiha Yıldırım hakkında hakarete varan bir paylaşımda bulunmuştu. O paylaşımın yeniden gündeme gelmesi ve artan tepkiler üzerine Özeren tam beş yılların ardından o paylaşımını sildi. İYİ Partili Levent Özeren iki bin on beş yılında sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda tedavi olmak için hastaneye giden AK Parti İzmir Milletvekili Binali Yıldırım'ın eşi Semiha Yıldırım'ı hedef aldı. Özeren'in skandal paylaşımı sosyal medyada yeniden gündeme geldi. Gelen tepkiler üzerine İYİ Partili Özeren o paylaşımını sildi ve tam beş yılın ardından Yıldırım çiftinden özür diledi. Özür mesajındaysa o tweet'i attığımı hatırlamıyorum dedi.
Sanırım bu noktada Ali Saydam haklı. O bagaj meselesi, bu tweetler zamanında atılıyor ve yıllar geçse de karşılarına çıkıyor. E, ne dersiniz Metin Özkan, siz özellikle e, bu siyaseti hicivle e, yorumlamayı e, çok iyi başaran bir e, yorumcusunuz, gazetecisiniz, yazarsınız. E, üslubu konuşuyoruz. E, lütfen değerlendirmelerinizi buluşturun izleyicilerimizle.
Çok teşekkür ediyorum Haktan Beyciğim. Şimdi Ali Saydam hocamın tabii kıymetli e, yorumlarının üstüne sadece bir iki tane biz de çeşni olsun diye bir şeyler söyleyebiliriz.
Buyurun.
Şimdi e, hatırlayın, evet Aylin Hanım'ın söylediği sözleri ben de tekrar etmeyeceğim.
Estağfurullah.
E, Levent Özeren'in sözlerini kusura bakmayın ama hatırlamıyor olması e, bu özrü kabahatinden büyük bir iş. Yani hangi kafadaydın da hatırlamıyordun arkadaş? Yani neyin kafasını yaşıyorsun ya? Yani kamuya açık bir sos işte sosyal medya düzenlemesinin ne kadar önemli olduğunu aslında bir kez daha anlıyoruz.
Evet.
Yani bunu hangi ruh haliyle yazdın da hatırlamıyorsun?
Doğru.
O kadar mı öfke bunalımına girdin? O kadar mı hırslandın? O kadar mı kin ve nefret içindeydin de ateşin o kadar mı yükseldi de ne dediğini hatırlamıyorsun? Şimdi Aylin Hanım bir hanımefendi, yani çok özür diliyorum işte monteler bilmem neler. E, yani Haktan Bey hatırlayın. E, Elazığ depreminde e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kayak yaparken hoş olmayan bir görüntü sergiledi. Ben de o günlerde yine bir televizyon programında dedim ki aslında Ekrem İmamoğlu'nun siyasi geleceğinin üzerine çığ düştü dedim. E, tabii öfke bunalımına girdiler. Aynı şekilde kendisine belediye meclisinde e, kayak meselesini soracak mısınız dediğinde o kayaklar sizin bilmem, yani bu saatte hoş olmayan çocuklar da uyumuştur ama büyüklerin bile kulağını zedeleyecek bu cümleleri sarf ettiler.
Evet, lütfen.
Yani e, buradan şuna varmak istiyorum. Bir, bir, bir e, üslup bozukluğu sadece burada yok. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin
E, bu üslupla ilgili siz siyasetin içinde de yer aldınız. Bir öfke kontrol problemi mi ya da neden bu derece öfkeliler Metin Özkan?
e, sevgili Haktan, eğer rakibinizi doğal yollardan e, kendi gücünüzle, işte Ali Hocam da söyledi yirmi beşte yirmi beş, yirmi altı olamamışsınız. Cumhur İttifakı'nı sürekli eleştiriyorsunuz. Ya diyelim ki eleştirilerinizin yüzde yüzünde haklısınız kardeşim. E sandık önünüze geliyor. Yine işte fotoğrafınız ortada. üç benzemez, beş benzemeze, beş benzemez, şimdi de yedi benzemeze çıkıyor. Bunlar dokuz benzemezde bir araya gelseler Cumhur İttifakı'nı, yani Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni yenemedikleri için hırslanıyorlar.
Onun içinde bu öfke bunalımı içindeler. Bakın, bir ülkenin Cumhurbaşkanı Barış Pınarı Harekatı'yla ilgili Barış Koridoru görüşmelerinde Rusya Devlet Başkanı ile görüşürken meclisteki grup toplantı salonundan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, ben sayın diyorum, diyor ki sizin şan ve şerefle hiçbir ilginiz yoktur diyerek Sayın Cumhurbaşkanı'na ağza alınmayacak bir siyasetçiyi bırakın, bir insana yakışmayacak bir üslup kullanıyor. Yine Engin Özkoç, Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı, çok özür diliyorum, mahkemelik olduğu için bunları söylemekte bir mahsur yok. Haysiyetsizsin, şerefsizsin gibi çok ahlaksızca, yani gerçekten mahalle kavgasında iki insanın birbirine söylemeyeceği sözleri sarf ediyorlar. Ondan sonra da sosyal medyaya bir düzenleme getirelim dediğimizde Meral Hanım çıkıyor, Dark'ın son sezonunu bitirmeden Netflix'i kapatırsan vallahi gücenirim Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyor. Bakın, sosyal medyadaki bu çirkinliğe en çok da Meral Akşener hanımefendinin karşı çıkması lazım.
Evet.
Haktan Bey, niye biliyor musunuz? Hatırlayın, Milliyetçi Hareket Partisi'nde meclis başkan vekiliyken Sayın Akşener, Sayın Akşener'le ilgili e, Fethullah Gülen'in bir dönem en yakınında olan isimlerden birisi Nurettin Veren'in bir ahlaksızca gündeme getirdiği kaset mevzusu olmuştu. Ve o günlerde Sayın Akşener'e sosyal medyadan yapılan saldırılara ilk karşı çıkanlardan biri Sayın Devlet Bahçeli'dir ve benimdir. Biz o gün Meral Akşener'in hakkını nasıl koruduysak, bugün sosyal medyada Sayın Maliye Bakanımıza damatlığından başka hiçbir şeyini eleştiremiyorlar ki onurlu şerefli bir insanın onurlu şerefli bir damadıdır kardeşim. Maliye Bakanı'nın da sonuna kadar arkasındayız. Bunu da söylüyorum bir vatandaş olarak.
Peki.
O yüzden hem eş saygıdeğer eşine hem kendisine yapılan bu saldırıları çok doğru bulmuyorum. Onun için Sayın Bahçeli'nin sosyal medya düzelmedikçe bir daha Twitter ve WhatsApp gibi bu sosyal medya araçlarında kullanmayacağım demesini de son derece yerinde ve haklı buluyorum.
Peki.
Ee, o yüzden inşallah bu düzenleme bir yasaklama gibi zaten gelmeyecek ama bu küfürlerin, bu hakaretlerin, bu ahlaksızlıkların önüne geçer diye düşünüyorum.
Umarız önüne geçer. E, Metin Özkan çok teşekkür ederiz. Ali Saydam, son sözlerinizi alalım.
Ben teşekkür ederim.
E, yavaş yavaş da uğurlayalım sizi.
Allah korusun, son sözlerimiz olmaz inşallah.
E,
Evet, e, e, çok teşekkür ederiz.
<laughs> bu program için son sözler diye düzelteyim.
Burada <laughs> sağ olun. E, sosyal medya meselesinde de böyle bir enteresan durum var. Yani bunun e, bir düzen getirilmesine karşı çıkmak kadar yanlış bir şey olamaz. Yani Ali Babacan'ın bir lafı var. Hakikaten hiç yakıştıramadım ya. Yani ya bu diyor teknolojiye diyor engel olamazsınız diyor. Nasıl engel olamazsın ya? Dünyada bakın Almanya'ya bakın, İngiltere'ye bakın. Yani bireysel hak ve özgürlüklerin nasıl savunulduğuna, bu konuda hangi yasalar hazırlandığına, Çin'e bakın. Nereye bakarsanız bakın böyle yani böyle bir ortam yok. E, vahşi bir özgürlük ortamı ve başkasının haklarının yenmesine bu kadar müsaade edilen bir ortam yok. Oysa burada sosyopat den, de, denen e, yaratıkların at, gez, at koşturduğu bir ortamdayız. Yani o ona çamur atıyor.
Doğru.
Bu e, Sayın Berat Albayrak'ın yerinde olsanız düşünsenize ya, fotoğraf yayınlıyorlar. Photoshop'la tahrif edilmiş ve de hakikaten e, en ahlaksızca laflar yazıyorlar. Yani ki e, Hazine ve Maliye Bakanı olarak Türkiye'nin geçtiği en zor dönemde hakikaten Türkiye'yi ayakta tutmayı, ekonomik olarak ayakta tutmayı başarmış, çok büyük e, atılımları altına imza atmış ve değişim ve disiplin ve de e, dengeyi getirmiş e, bir yapıyı e, kurmuş biri.
Evet.
Yani bunun buna tahammülleri yok tabii. Türkiye'nin milli bağımsızlık meselesine tahammülleri yok. Türkiye'nin e, işte Orta Doğu'da, e, Doğu Akdeniz'de ve Libya'da ortaya koyduğu haysiyet, haysiyetli politikaya şey yok. Genel olarak Batı referansıyla baktıkları için Türkiye'de yapılacak her şey ay Batı ne der? Sosyal medyadaki uygulamalarıyla da ilgili, düzenlemeyle de ilgili ay Batı bize ne der diye bir endişe içindeler.
Peki.
Yani böyle bir e, Allah'tan Türkiye Cumhuriyet'in kurulmasında ve İstiklal Savaşı'nda da Batı bize ne der diye iyi ki düşünmedi. İyi ki de şu anki hükümet e, Sayın Cumhurbaşkanı liderliğinde böyle bir şey düşünmüyor. Yani Batı bize ne der diye düşünüp öyle hareket etmiyor. Öyle hareket etseydi mesela Ecevit ve o dönemki hükümet e, Erbakan ve Ecevit şeyi e, Kıbrıs meselesini e, bugünkü hale getiremezlerdi. Bu düşünsenize Kıbrıs e, şu anda bizim için ne kadar önemli.
Evet. Peki.
Doğu Akdeniz politikamızı, stratejimizi uygulamak için.
Evet.
Onlar da demedi Batı bizim için ne der? Şu anda ki e, Sayın Cumhurbaşkanımız da demiyor Batı bizim için ne der. Denge politikası gidiyorlar. Bazılarıyla dostluk, bazılarıyla daha gergin ilişkiler sonra değişebiliyor. Türkiye'nin çıkarları, âli menfaatleri neredeyse ona göre hareket ediyorlar.
Evet.
Bu çerçevede bu bagaj meselesini bir kez daha ifade edeyim. E, siyasi iletişimde mümkün olduğu kadar az bagaj taşıyacaksınız ki hasarı azaltabilirsiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederim bizi davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Ee, Ali Saydam e, yayın konuğumuzdu.
Sağ olun.
E, Ali Saydam gibi bir iletişim üstadıyla yayın yaparken cümlelerimize dikkatli kuruyoruz. Ve son cümlelerini aldım ama bu program için de umarız başka programlarda daha <laughs> uzun uzun görüşmek dileğiyle uğurlayalım. Metin Özkan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Ee, önemli bir başka gelişme daha var. O da Ayasofya ile ilgili. Hemen aslında şimdi e, muhabir arkadaşımız Rüya Kuş'a bağlanacağız. Çünkü çok önemli bilgi.